Merhaba arkadaşlar, Mart ayında geldik sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak burçlarına. Mart ayına girer girmez arkadaşlar Venüs Kova burcuna geçiş yapıyor 1 Mart tarihinde ve 27 Mart tarihine kadar da o alanda kalacak. Venüs'ün Kova burcuna geçmesinden en büyük faydayı sağlayabilecek burçlardan bir tanesi biziz. Çünkü bizim finansal kazanç alanımıza giriş yapıyor Venüs ve dediğim gibi yaklaşık 4 haftalık süreçte de bu alanda kalacak. Venüs'ün hani aşk temsiliyetini bir kenara bırakırsak küçük finans göstergesi olması sebebiyle finansal anlamda nispeten parasal durumumuzu toparlayacağımız, düzeltebileceğimiz bir takım şans ve fırsatları beraberinde getireceğini ifade edebilirim. Tabii ki aşk konusunda güzel fırsatlar var. Sahip olabileceğimiz, bize kendimizi değerli hissettirebilecek bir aşk fırsatını da verecektir bu alanda ilerleyecek olan Venüs. Ama öncelikli konu burada biraz daha finansal kazançlarla alakalı, daha hani durumumuzu toparlayabileceğimiz fırsatları elde etmekle alakalı diyebilirim. Öte yandan hemen 5 Mart tarihinde Merkür retro pozisyona başlıyor arkadaşlar Balık burcunda ve o da 27 Mart'a kadar sürecek. 5 Mart 27 Mart tarihleri arasında Merkür'ün ilerlediği alan bizim adımıza yakın çevremiz, ailemiz, kardeşlerimiz, kuzenlerimiz, eğitim aldığımız alan, kısa süreli seyahatleri yapacağımız alan ve yeteneklerimizi ortaya koyabileceğimiz, biraz daha dijital iş ve projelere kendimizle alakalı ön plana çıkartabileceğimiz bir alan. Şimdi Merkür'ün bu alanda retro pozisyonda yer alıyor olması saydığım konularla alakalı bir takım iletişim problemleri gündeme getirebilir. Yakın çevremizde, iletişimlerimizde sorunlar ortaya çıkabilir. Ufak tefek yakın yerlere yapacağımız seyahatler varsa, mesela ne bileyim buradan çıkıp Ankara'ya gideceksiniz, uçak rezervasyonu, uçak biletiniz vardır. Bilette problem çıkabilir, rezervasyonda sorun çıkabilir, bavulu kaybedebilirsiniz, eşyalarda sıkıntı. Yani Merkür'ün o sinir bozucu ne kadar özelliği varsa bunları yaşama ihtimaliniz var arkadaşlar. Dikkatli olmanızda, belki rezervasyonları tekrar tekrar kontrol etmenizde fayda var. Dijitalizasyonu içinde barındıran mesela hani e-ticaret ya da e-satış konularıyla alakalı bir takım gündemleriniz veya projeleriniz, işleriniz varsa bunlarla ilgili henüz başlamadıysanız Mart sonunda bu konuyu değerlendirmenizi öneririm. Hali hazırda bu yönde ilerlediğiniz işleriniz varsa bu 5-27 Mart tarihleri arasında burada bir takım sorunlar gündeme gelebilir arkadaşlar. Çok takılmamak lazım. Biraz bu konuda sabırlı olmakta fayda var. 6 Mart tarihinde ise Uranüs Boğa burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar ve 7 yıl bu alanda kalacak. Oldukça uzun bir zaman. Uranüs biraz dalgalı bir enerji biliyorsunuz. Ve giriş yapacağı alan bizim aşk alanımız aslına bakarsanız. Dolayısıyla Uranüs'ün bu alanda ilerleyecek olması sıra dışı, marjinal, hiç beklenmedik aşklara bir kere kendimizi açık tutmakla alakalı bir gündemi karşımıza çıkartacaktır.
Daha özgür bir enerji olduğu için aşk konusunda daha aşkı özgürce yaşamak isteyeceğimiz bir gündemi ortaya koyacaktır. Fakat tabii ki 6 Mart'ta Uranüs bu alana geçiyor ama 8-10 Mart'ta bunun etkilerini göremeyiz belki ama hani bu 7 yıllık süreçte aşk konusunda kafanızda tabu olarak gördüğünüz ya da belli sınırları, belli çerçeveleri olan alışkanlıklarınızdan artık vazgeçmeniz gerektiğini hatırlatmam gerekiyor arkadaşlar. Zaten Uranüs'ün Boğa burcuna geçişiyle alakalı ayrı bir videomuz var. Orada detaylıca bunları konuştuk. Onun için burada kısa geçeceğim. 6 Mart tarihinde ayrıca Balık burcunda bir yeni ay var. Biraz önce saydığım bu yakın çevremiz, ailemizle alakalı olan konular, daha hani dijitalizasyonla ilgili iş ve projelerimiz, yeteneklerimizi ortaya koyabileceğimiz alanlarla alakalıydı konu. Burada bir yeni ay olması, bu alanla alakalı konuları hayata geçirebileceğimiz bir takım şans ve fırsatları elde edebileceğimizi gösteriyor. Fakat yeni ay Neptünyen özelliklere sahip. Yani yeni ay olduğu anda Neptün'le bir kavuşumu var. Dolayısıyla hani gerçekleri tam olarak görebilmek konusunda bazı aldanmaları göz önüne getirebilir, önümüze koyabilir. Tam olarak net net durumları değerlendirmek ve o hani oğlağın vermiş olduğu o sistematik, disiplinli ve hani düzenli ilerlemeyi bize gösteremeyebilir. Ya da hani bunu biz ortaya koyduğumuzu düşünsek bile daha sonrasında hayal kırıklığı yaşayabileceğimiz bazı kötü sürprizleri karşımıza getirebilir. O yüzden temkinli olmamız gerekiyor. Çünkü bir de Merkür Retro zaten aynı alanda söylediğim gibi. Mart sonunu beklemek bu konuyla alakalı daha sağlıklı olacaktır. Mart ayının ikinci yarısına geldiğimde ise 21 Mart'ta Güneş artık Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar ve bir ay bu alanda kalacak. Koç burcunun temsil ettiği alan bizim adımıza <clears throat> ailemiz, yakın çevremiz, yaşadığımız yer, taşıma, yer değiştirme konularıyla alakalı. Dolayısıyla 21 Mart itibariyle bir aylık süreçte belki evimizi değiştirmek, taşınmak, yer değiştirmekle ilgili bir takım gündemlerimiz varsa bunları ön plana çıkartabiliriz. Bunları artık uygulamaya koyabiliriz, hayata geçirebiliriz. Buna en basitinden evinize alacağınız yeni bir eşyadan tutun, gerçekten şehir değişikliği yapabileceğiniz, kendi işinizi kurmak üzere hareket edebileceğiniz bir sistem de söz konusu olabilir. Güneşin bu alanda yer alıyor olması hırs, cesaret ve motivasyonunuzu, kararlarınızı etkili bir şekilde ortaya koymak yönünde fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Aynı tarihte Terazi burcunda bir de dolunayımız var. Zaten bu da söz konusu gündemi destekleyen bir unsur içeriyor. Terazi burcu bizim kariyer alanımız. Bu alanda bir dolunay gerçekleşiyor olması arkadaşlar, kariyerimizle alakalı sıkıntılı ve sorunlu olduğunu düşündüğümüz konular varsa bunların artık ortaya dökülmesine, ortaya saçılmasına ve çözüp artık geride bırakmak zorunluluğuna işaret ediyor.
İş yeri ve kariyerle alakalı çok kaotik sorunlarımız varsa artık belki kariyerimizden ayrılıp başka bir iş yapmak, belki kendi işimizi yapmak yönünde hareket edebiliriz. Zaten Güneş'in Koç burcuna geçişiyle beraber o taşınma ve değişiklik konuları da gündeme geleceği için belki işimizi değiştirdiğimiz için bir taşınma ya da hani taşınmak zorunda kalmak dolayısıyla işimizi başka bir iş bulmak, başka bir şehirde başka bir arayışa gitmek veya tamamen kendi işimizi yapmak gibi gündemler bu Mart sonunda tekrar gündeme gelecektir. Bunları artık çözüp yeni başlangıçlar yapmak üzere ilerlememiz gerekiyor diyebilirim. Mart sonuna geldiğim zaman ise 26-27 Mart tarihlerinde hem Merkür Retrosu tamamlanıyor. Yani o yakın çevremiz, ailemiz veya o hani dijitalizasyon, e-ticaret konuları, yeteneklerimizi gösterebileceğimiz alanlarda daha etkili ve park ettiğimiz projeleri hayata geçirme şansımız olacak. Venüs de aynı tarihte Balık burcuna geçtiği için yetenek ve becerilerimizi daha ziyade bu alanlarda ortaya koymak yönünde şansımız artıyor diyebilirim. Aşktan söz etmiştim. Venüs'ün Balık burcuna geçişiyle birlikte Mart sonunda yakın çevremizin desteğiyle tanışacağımız bir kişiyle büyük bir aşk gündemi de söz konusu olacaktır. Kısaca özetleyeyim Oğlak burçlarını. Mart başında Venüs Kova burcuna geçiyor. Parasal konularla alakalı bir toparlanma durumu var. 5 Mart Merkür Retrosu başlıyor. Yakın çevremiz, ailemizle alakalı konular, yeteneklerimizi göstereceğimiz alanlar, dijital teknolojilerle ilgili bir takım yenilikler, yeni başlangıçları ertelememiz gereken bir süreç. Merkür Retrosu'nda bunları sonuca bağlamamız pek mümkün olsak, bağlasak bile hayal kırıklıkları getirebilir sonrasında 27 Mart'a kadar arkadaşlar. 6 Mart'ta Uranüs Boğa burcuna geçiş yapıyor. Aşkla ilgili beklenmedik ani güzel yıldırım aşklar söz konusu. Aynı gün gerçekleşen balık yeni ayı, dediğim gibi gene yakın çevre ve hani dijitalizasyon konusundaki başlangıçları destekleyici nitelikte çalışıyor ama Merkür Retrosu sebebiyle bunları bir erteleyelim diye konuştuk. Ardından Mart ayının ikinci yarısına geldiğimizde Güneş Koç burcuna geçiş yapıyor. Taşınma, yer değişikliği, evimizde bir takım değişimler yapmak için güzel bir zamandayız. Aynı gün gerçekleşen Terazi dolunayı ise kariyerimizde sıkıntılı sorunlu konular varsa gündeme getirecektir. Belki bir iş değişikliği, işten ayrılmak, kendi işimizi yapmak konusunda artık uzun zamandır ayağımıza dolanan o dolambaçlı sıkıntı ve problemlerden kurtulmak ve kendi yolumuzu çizmek yönünde güzel fırsatlar var. 26-27 Mart Venüs Balık burcuna geçiyor. Merkür Retrosu tamamlanıyor arkadaşlar. O hani ertelediğimiz, park ettiğimiz, yakın çevremizde gerçekleştirebileceğimiz o projeleri hayata geçirmek ve gaza basmak konusunda çok güzel fırsatlar var. Yakın çevremizden karşımıza gelebilecek bir aşk fırsatını da değerlendirmekte fayda olacaktır. Şimdiden hepinize harika bir Mart ayı diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.